Yani hani bir laf vardır. Gururlanma padişahım, senden büyük Allah var diye. Bunlar kendilerini öyle bir noktaya çekmişler ki bir insanın af buyurun saat kaçta yatağa gireceğini, kaçta efendim oturma odasında oturacağını, yok yolda kaç adım yürüyeceğini, her şeyine karışır hale gelmişler. Yok efendim 5 dakikadan fazla durursa boyun fıtığı olurmuş. Siyasi iktidar 10 seneden beri Amerika'nın karşısında hazır oldu duruyor. O zaman her tarafı tutulmuş olması lazım. Boyun tutulması oradan gelebilir Bülent Arınç'ın. Dolayısıyla yani kim ki sen bir insanın, yani ne demek yani bir insanın nerede kaç dakika duracağına karışıyorsun. Biz karışıyor muyuz Amerika'nın karşısında 10 senedir hazır ola durmalarına?
Evet, bu haberin ardından böyle bir yorumunuz vardı ve bu değerli farklı bakış açısını da bizlere sunulmanın ardından çok kritik bir konuya geçelim diyorum sizlerle beraber. Gezi olayları muhakkak çok kritik bir gündem ama başka kritik gündemler de var. Bunlar da alttan alta böyle sümen altından çıkartılarak sözde basına servis edilmeye gayret ediliyor veya küçük yandaş medyalarda yalan haberlerle yer aldırılmaya gayret ediliyor. Ben şimdi hemen şunu sormak istiyorum. Profesör Doktor Haydar Baş, Milli İrade ve Milli İktisadi Gelişim adlı sempozyumda konuştu ve bu sempozyumda Sayın Başbakan'a bazı tavsiyelerde bulundu. Ben af buyurun bir 5 dakika olarak hemen okumak istiyorum çok kısa bir sürede. BTP lideri o programda Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a her zaman olduğu gibi seslenerek dedi ki: Sayın Başbakan'a bir kardeş tavsiyem. Sayın Başbakanım lütfen kendine hakim ol. Ne kadar kızar, iftira güdersen, ifrata gidersen sen batarsın. İfrata gidersen sen batarsın. Halbuki İstanbul Belediye Başkanlığı'nda çok büyük hizmetler görmüştün. Seni yanıltmak isteyenler farkında olmadan partini ikiye böldürdüler sana. Çarpışmaya girdin, onlar bir tarafta seni seyrediyor, kıs kıs gülüyorlar. Açık konuşayım, ben onların karşısında senin mağlup olmanı da istemiyorum. Sayın Baş'ın cümleleri buydu. Fakat bu medya tarafından, sözde internet siteleri tarafından çarptırılarak şu ibare kullanıldı. Denildi ki Başbakan Erdoğan'a senin kafanı koparırız demiş sözde Sayın Baş Milli Birlik ve İktisadi Kalkınma Programı'nda. Bu iftiraları sizler nereye bağlıyorsunuz?
Şimdi önce şunu söylemek lazım. Bir defa kafa koparma, Tekim Haydar Başbey'in attığı güzel bir tweet var. Tayyip Bey'in kafasını koparacağım diye haber yapmışlar. Ben onların piri değilim ki kelle kopartayım. Kelle kopartmak onlara mahsustur diyor Profesör Haydar Başbey. Şimdi bir defa şunu söyleyeyim. Bu kafa koparma geleneği bunların dedelerinden gelir. Profesör Haydar Başbey'e karşı uluyanların dedelerine dayanır.
Onların dedelerine dayanır. Hazreti Hüseyin Efendimizin Kerbela'da mübarek başını kesenler bunların dedeleridir. Ondan sonra bunların efendim tarikat şeyhleri olarak, pirleri olarak kabul ettikleri adamın asıl mesleği de budur zaten. Cellatlıktır. Dolayısıyla bu anlayış bunlara mahsus. Şimdi olay şu. Bakın Profesör Doktor Haydar Baş Bey oradaydık. Muhteşem bir konuşma yaptı. Yani inanılmaz bir konuşmaydı. Yani hakikaten ancak böyle bir konuşmayı Haydar Baş yapabilir denilecek bir konuşmaydı. Fikren, manen, madden müthiş bir konuşmaydı. Orada bugün çapulcu olarak alaya alınan o evlatlarımızın, gençlerimizin ne dediklerini, Başbakan diyor ki ben mesajı almadım. Dinle o zaman. Gençler niye ayaktalar? Niye duruyorlar? Niye yürüyorlar? Niye oturuyorlar? Onları eleştireceğine, biber gazı sıkacağını anlasana onları. İşte onların ne dediğini Profesör Haydar Baş Bey ortaya koydu. Ne diyor onlar? Bağımsız bir ülkeden bahsediyorlar. Bu toprakların Amerikan askerlerine, Haçlı askerlerin, NATO askerlerinin işgal üssü yapılmasına karşı duruyorlar. İş istiyorlar, aş istiyorlar, birlik ve beraberlik istiyorlar.
Pencerelere vurmaları.
Bunu istiyorlar. Ve bunu hangimiz istemiyoruz? Faruk Bey, hangimiz istemiyoruz? O yüzden neydi Profesör Haydar Baş? Ben de çapulcuyum. Ben de çapulcuyum. Hepimiz çapulcuyuz.
Evet.
Hangimiz bu ülkede adalet istemiyoruz? Yani sen şimdi çocuk bir tanesi ne diyor? Üniversite sınavında kopya çekiliyor kardeşim diyor. Ben diyor kaç senedir sınava çalışıyorum diyor. Adam kopya çekerek yandaşını öne çıkartıyor diyor. Hani kopya çekenler yakalandı mı bu ülkede? Yok. Ne oldu? Yani hiçbir de adaletin olmadığı, adaletin ortadan kaldırıldığı, yandaşlar lehine sistemin işletildiği Rana'nın bir dönemin içine girdi.
Sorular çalındı. Failleri bulundu mu?
Vatandaş buna tepkisini ortaya koyuyor. Dolayısıyla Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in müthiş bir analizi oldu burada. Ondan sonra diğer konu Atatürk'ü anlattı konuşmasında. Yıllarca bu ülkede birileri Atatürk'ü din düşmanı olarak göstermeye çalıştılar. Peki nedir asıl problem? Olay şu. Bunların zoru bunların dedelerinin, bunları kullananların elinden bu ülkenin kaynaklarını sömüreceklerdi. Bunların elinden Atatürk bunları aldı. Bağımsız bir devlet kurdu. Bunların zoru buna. Şimdi Atatürk'le olan problemleri Atatürk din düşmanı olduğu için değil, emperyal güçlerin, sömürgeci güçlerin düşmanı olduğu için.
Onlara hayır dediği için.
Ama dün Atatürk'ün karşısına şalvar giyerek, cübbe giyerek, sarık giyerek, dini istismar ederek, Kürt Teali Cemiyeti'ni kurarak, İslam Teali'yi kurarak, İngiliz muhipleri kurarak çıkanlar bugün de karşımıza aynı dini istismar ederek çıkıyorlar. Ne söyledi orada Profesör Haydar Baş? İskilipli Atıf. Niye asıldı İskilipli Atıf? Konuşalım. Belgelerle konuşalım.
İskilipli Atıf İkdam Gazetesi'nde 26 Eylül 1919'da Kuvayi Milliye kafirdir fetvasını vermedi mi? Said Nursi ile beraber Şeyhülislam Sabri Efendi bu fetvayı vermediler mi? Yunan uçakları bu fetvayı dağıtmadı mı? Gazetenin orijinali var. Sen bu fetvayı vereceksin. İngiliz gelecek, Müslümanların, bacılarımızın başörtüsüne el uzatacak, namusuna el uzatacak, kaynaklarına el uzatacak, vatanımı sömürecek, dinime el uzatacak ve ben bir vatan mücadelesi, din mücadelesi vereceğim. Sen diyeceksin ki bunu yapanlar kafirdir. Asıl sensin kafir olan.
Evet.
Yani bunu 1000 defa gelse dünyaya 1000 defa idam ederim. Ne dedi Haydar Baş? 10 defa gelse 20 defa idam ederim dedi.
Ve Sayın Baş'ın sözde tabii bu insanlar var, bu memlekette namazını da kılabiliyorlarsa, ibadet camilerde gayet güzel ibadet yapabiliyorlarsa buna da Mustafa Kemal Atatürk'e borçlular.
Doğru. Yani şunu tabii ki şunu konuşalım.
Bunu konuşmakta yarar var, evet.
Yani bakın şunu konuşalım. Hubbul vatan minel iman. Vatan sevgisi imandandır. Kim onları dost edinirse o da onlardandır diyor ehli kitaplı dost edinenler için. O yüzden bugün Profesör Doktor Haydar Baş Bey çok büyük fitnelere, yani bir şey söyleyeyim. Çok samimi olarak konuşuyorum. Müthiş bir yüreği var. Müthiş bir gönlü var. Öyle ki bütün arı kovanları, fitne kovanlarını elin tersi söküp atıyor. Bu milletin içerisinde yıllardan beri Alevi Sünni düşman yaptılar. Halen de Yavuz Köprüsü'ymüş.
Bir de Sünni vatandaşımız öldürüldü diye ifadeler var.
Yok efendim Yeniçeri'ymiş. Yani bu nasıl bir zihniyet? Şimdi Profesör Haydar Baş işte Reyhan'da ölenler Sünni.
52 Sünni vatandaş öldü
Ya bu
Evet.
diye haber vardı.
nasıl? Bu nasıl?
52 Sünni vatandaş öldü. Arada bir tane mi Alevi ölmedi ya da Alevi
Evet, böyle.
Yani bakın Alevi Sünni hepimiz la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyoruz.
diye ayrı ayrı mı vereceğiz bu haberi?
Alevi kardeşimiz diyor ki Ali Veliyallah. Ben de diyorum Hazreti Ali Allah'ın velisidir. Bütün Sünniler, İmam-ı Azam Ebu Hanife de bunu söylüyor.
Hayır, bir şeyde
Yani
Evet.
hukukta da bu
Evet.
kardeşiz.
var mı, devlet hukukunda?
O yüzden Profesör Haydar Baş Bey bütün bu fitneleri ortadan kaldırdı. Kimliğimiz üzerine oynanan oyunları ortadan kaldırdı ve müthiş bir, şimdi onun şahsında müthiş bir kardeşlik ortamı oluşuyor.
Evet.
Şunu bilin ki, sözünüzü kestim, şu sitelerde Profesör Haydar Baş'a karşı havlayanlar kim biliyor musunuz?
Buyurun.
Dün dedesi Ege'de denize dökülenlerdir. Bugün bunlar o güçler adına iş yapıyorlar. Korkuyorlar. Neden biliyor musunuz? Profesör Haydar Baş bunların asırlardır ekmeye çalıştığı fitneleri sildi attı. Ülkeye huzur geliyor, barış geliyor. Korkuyorlar. Asker sivil el ele verecek, korkuyorlar. Alevi Sünni el ele verecek, korkuyorlar.
Laz, Kürt, Çerkez, Müslüman, Türk kimliğinde el ele verecek, korkuyorlar. Millet, milli kahramanları Atatürk'le barışacak, korkuyorlar. Millet Haydar Baş'ın şahsında ayağa kalkıyor. Korkuyorlar.
Sayın Kotil, bu açıklamaları çok derinden bir şekilde, meseleyi derinden inceleyerek yaptınız ama yüzeysel olarak değinecek olursak herkes ve yayınları da takip eden herkes, sizler Ekoanaliz programlarında Profesör Doktor Haydar Baş'la soru cevap şeklinde bir tarz ortaya koyan insanlardan bir tanesiniz, sunuculardan bir tanesisiniz aynı zamanda. Araştırma olarak da çok derin araştırmalarınız var. Fakat Sayın Baş'ın üslup olarak dahi orada incelendiğinde şunu yaptığını görüyoruz. Hangi muhalefet partisi liderinden böyle bir şey duyulmuştur? O da ayrı bir konu. Yalvarırım ayıkın. Madenlerimizi biz işletelim. Hatta Sayın Başbakan Rusya ile bir enerji anlaşmasına imza attığında bunu bir tek Sayın Baş övmüştü. Demişti ki tebrik ederim demişti.
Ya bakın şimdi bir şey söyleyeyim. Profesör Haydar Baş Bey milleti kendi öz evladı gibi görüyor. Ve her zaman söylediği bir cümle var. Kendi öz evladın gibi bu milleti görmeden bu millete hizmet edemezsin. Herkesi böyle görüyor. Bu bir gönül meselesidir. Bu bir yürek meselesidir. O yüzden onun üzüldüğü nokta siyasetin yaptığı bu yanlışların faturasını hem siyasiler ödeyecek hem bu millet ödüyor. Yani şimdi siyaset bu kaynakları yabancıya satınca bu millet aç kalıyor. Ya şimdi bakın şu anda süt fiyatlarına bakın, buğday fiyatlarına bakın. Bittik.
Saman fiyatlarına bakın.
Yani şu anda yani inanılmaz bir olay. Çiğ süt fiyatı 95 kuruş, bittik. Yani biz Haydar Baş'ı dinlemedik, sırtımız döndük de ne oldu? Aç kaldık. İşsiz kaldık. Yani işsizlik %10'muş. Yalancı. Onu gelip benim yanımda anlatsınlar. İşsizlik %40. Ben bunu belgelerle ispatlayacağım. Ya öyle bir TÜİK öyle bir işsizlik tarifi getirdi ki bu ülkede işsiz olmak mümkün değil.
Borcumuz yok deniliyor.
Ya işsiz olmak mümkün değil. Borcun yok. Kime borcun yok? Kime?
IMF'ye borcumuz yok.
IMF'ye borcu yok. Doğrudur. IMF'ye borç yok. Ama IMF'nin dışında uçan kuşa borcun var. 800 milyar dolar borç kimin borcu? Madem hiç borcun yoktu.
IMF'nin borcu çok bir para değil ki.
20 milyar dolarını sıfırlandık.
Zaten IMF'den alınan paralar toplamda işte 5 milyar, 5 milyar, 5 milyar,
Evet.
Bakın şu anda 800 milyar dolar borç var.
öyle bir 20 milyar falan herhalde.
Eğer zaten senin bu borcun olmasaydı niye başbakan faiz lobisi diyor peki? Senin borcun yoksa kim korkar faiz lobisinden? Niye kıvranıp duruyorsun? Demek ki tefeciye muhtaçsın. Tefecinin kucağındasın. Her gün 1 milyar dolar sıcak para girmek zorunda. O koltukta oturabilmen için. Tabii faizini ödersen. Şimdi senin zorun bu. Hani borcum yoktu? Hani özgürdün? O zaman niye kıvranıyorsun? 800 milyar dolar borcum var. Sonra bir başka konuda çıkmış birileri. Faizler düştü, faizler düştü, faizler düştü.
Nerede düştü faizler? %4,5'a düşmüş. Hangi faiz %4,5'a düştü? Gösterge faiz nedir biliyor musun? Konuşanlara diyorum. Merkez Bankası'nın gecelik özel bankalara para sattığı zaman uyguladığı faiz. O %4,5. Vatandaş bankaya parasını yatırırsa aldığı yıllık faiz %4,5. Şimdi de tersine bakalım. O bankalar devlete para sattığı zaman yüzde kaçı satıyor? O bankalar vatandaşa para sattığı zaman yüzde kaçı satıyor?
Kaçla?
Şu anda KMH diye bir sistem var.
%1'ler.
Acil nakit paraya ihtiyacın var. Tık bankadan para alıyorsun. Yıllık faizi kaç biliyor musunuz? %65.
Of, of, of.
%65. Şu anda kredi kartlarının gecikme faizi kaç biliyor musunuz? %40 oldu. Yurt dışından borçlanma faizlerimiz. Daha yeni bir ihale oldu. Libor artı 4'le borçlanıyoruz. Ya Libor dünya faiz oranlarıdır.
Evet.
Yahu üçlü koalisyon döneminde Libor artı 3,5'la borçlanıyorduk ya.
Şimdi dörtle.
Şimdi 4'le borçlanıyoruz.
O da geçti.
Peki Sayın Kotil, ben hemen burada araya girmek istiyorum. Sayın Başbakan aynı zamanda faiz lobilerini suçladığı gibi Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'ne de sitem ediyor. Sayın Baş da diyor ki çare orada değil. Onlar sana hep sırt dönerler ama çare burada diyor. Sizler bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Bakın şimdi ben bir yanlış yaparsam faturasını ben öderim. Ama peşinden milyonları götüren bir kişi yanlış yaparsa faturasını milyonlar öder. Profesör Haydar Baş Bey ne diyor yıllardan beri? Avrupa Birliği'ne bizi almazlar. Bir. İki, Avrupa Birliği dağılacak. Üç, benim öyle bir tezim var ki Avrupalı'yı buraya işçi olarak getireceğim. Şimdi Tayyip Bey ne diyor? Avrupa, Avrupa almazsan bizi kalırız yaya. Kalırız işsiz. Yıllardan beri Avrupa'nın kapısında havai fişek atıyoruz. Karikatür yapmışlar bizi. Kapıda bekleyen köpek gibi sesimizi çıkarmadık. Başbakan dedi ki girmezsek medeniyetin dışında kalırız. E peki ne oldu?
Avrupa Parlamentosu'ndan çıkan karar sonucunda da şöyle yaptı yalnız. Ey Avrupa Parlamentosu, ben de seni tanımıyorum dedi.
Tanımıyorsan tamam çek şey. Bir dakika tanımıyor çok güzel.
Bu
Şimdi en son bir de işine gelmeyince oradan da bir şey olunca olmuyor işte.
Hayır 10 yıl sonra ayıktın çok güzel. Tamam senin 10 yıl sonra tepki vermen de güzel olsun.
Ama o şey için uyarıyı aldığı için senin şeylerini kabul etmiyorum dedi.
Tamam o zaman Avrupa Birliği'ne başvurunu geri çek.
Gezi olaylarında da sitem etti onlara.
Geri çek.
Gezi olayları için zaten diyorum Avrupa Parlamentosu'ndan karar
Bakın
Evet.
çıktı ya, daha demokratik davran vatandaşlarına, bu şekilde olmaz.
Evet. Hı hı.
Avrupa Birliği'ne girmek isteyen diye.
son bir cümle ya, Başbakan Avrupa Birliği'ni eleştirirken
Onun üzerine sen kim oluyorsun dedi beni eleştirecek.
Evet.
Orada bir
Avrupa Birliği'ni eleştirdiği konuşmasının 3 cümle sonrası, 3 cümle sonrası. Dedi ki Başbakan, biber gazımızın kalitesi Avrupa Birliği standartlarındadır.
Evet.
Daha ne diyeyim yani?
Çok teşekkürler Sayın Kotil. Bu özel gündemde bizlerle beraber oldunuz.
Ama bir şey söyleyeyim.
Buyurun, son notunuzu alayım.
Profesör Haydar Başı burada bir şey söylüyor. Şurayı bir daha okuyalım. Bakın. Çarpışmaya girdin. Bak, seni yanıltmak isteyenler partini ikiye böldürdüler sana. Çarpışmaya girdin. Onlar bir tarafta seni seyrediyor. Kıs kıs gülüyorlar. Dedi ki Profesör Haydar Başı, kaderin Hüseyin bin Ali gibi olacak. Bazı ahmaklar bu iftira atacaklar ya. Efendim Hazreti Hüseyin gibi kaderi olacaksa Tayyip'in şereftir. Lan ahmak. Profesör Haydar Baş'ın bahsettiği Hüseyin bin Ali. Hicaz emiri Hüseyin bin Ali.
Hasan Hüseyin değil ki o.
Evet.
Hazreti Hüseyin Efendimiz'e
Hüseyin değil ki.
Evet.
canımızı bahsettiği İngiliz'in oyuncağı olan Hicaz emiri Hüseyin bin Ali. Tarih yoksunu, akıl yoksunu cahiller.
Evet. Buradan Sayın Baş'ın ifadeleriyle sizlerin de hatırlatmasıyla bir kez daha izah edelim. Sayın Baş'ın o günkü konuşması: Sayın Başbakan'a bir kardeş tavsiyem. Sayın Başbakanım lütfen kendine hakim ol. Ne kadar kızar ifrata gidersen sen batarsın. Halbuki İstanbul Belediye Başkanlığı'nda çok büyük hizmetler görmüştün.
Aslında çok güzel bir yorum bu.
Seni yanıltmak isteyenler farkında olmadan partini ikiye böldürüyorlar sana. Çarpışmaya girdin. Onlar bir tarafta seni seyrediyor, kıs kıs gülüyorlar. Açık konuşayım, ben onların karşısında senin mağlup olmanı istemiyorum. Profesör Doktor Haydar Baş. Çok teşekkürler Sayın Kotil. Sağ olun, var olun.